Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada piyasalar ağırlıklı olarak tahvil faizlerinin seyri doğrultusunda yön bulmaya çalışmıştı. Yeni haftanın da çok farklı bir zeminde geçmesini beklemiyoruz. Bu noktada yarından itibaren Amerika'da tahvil ihaleleri düzenlenmeye başlayacak. üç gün arka arkaya salı, çarşamba ve perşembe günleri üç, on ve otuz yıl vadeli ihaleler gerçekleştirilecek. E, bu ihalelere gelecek talebin ve ikincil piyasada oluşacak etkilerin piyasaların geneline yayılan bir yansıması olmasını bekliyoruz. Ki zaten çarşamba günü Almanya'da da beş yıl vadeli tahvil ihracı gerçekleştirecek. Aynı gün Amerika'da TÜFE rakamı açıklanacak ki TÜFE'nin de şu anda enflasyonun sıklıkla konuşulan bir gündem maddesi olduğunu hatırlatmak gerekir. Dolayısıyla hafta başı itibariyle baktığımızda çarşamba gününün en önemli gün olduğunu söyleyebiliriz. Amerika'da hafta sonu bir nokta dokuz trilyon dolar büyüklüğündeki mali teşvik paketi Senato'dan onay aldı. Paketin bu halinin Temsilciler Meclisi'nden de geçmesi gerekiyor ki bunun da yarın gerçekleştirileceği tahmin ediliyor. Ama zaten e, Temsilciler Meclisi Demokratların kontrolünde olduğu için e, paketin geçmesine kesin gözüyle bakılıyor. Genel olarak baktığımızda ise bir nokta dokuz trilyon dolar büyüklüğündeki paketin e, A B D ekonomisinin canlanması adına oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Perşembe günü gerçekleştirilecek olan E C B toplantısını da haftanın en önemli konu başlıklarından bir tanesi olarak görüyoruz. E C B'nin para politikasında herhangi bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Bu noktada daha çok tahvil faizlerinde son dönemde gerçekleşen yükselişi Merkez Bankası'nın nasıl değerlendirdiği daha önemli olacaktır. Diğer taraftan E C B'nin enflasyon ve büyüme tahminlerinde küçük çaplı revizyonlar yaptığını görebiliriz. Ancak bunun Euro dolar üzerinde çok ciddi bir etki göstermesini beklemiyoruz. Teknik olarak baktığımızda ise E, paritede bir on dokuz elli seviyesinin altındaki rakamların riskli olduğunu düşünüyoruz. Bu seviyenin altında kalınması durumunda, geri çekilmenin de baskının devam etmesi durumunda paritenin destek arayabileceği ilk nokta ise iki yüz günlük hareketli ortalamanın da geçtiği bir on sekiz on beş seviyesi olacaktır. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.